Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç e-okul ne zaman ikinci dönem kapanacak, bu soruya yanıt vereceğiz. Hemen videomuza başlayalım. E okul Veli Bilgilendirme Sistemi bakım ve onarım dönemleri dışına kesintisiz olarak hizmet veriyor. Okullarda ikinci dönemin bitmesine yakın notların açıklandığı zamanlarda yaşanan yoğunluk nedeniyle girişlerde aksaklık yaşanabiliyor. Öğrenciler bu duruma e okul Veli Bilgilendirme Sistemi'nin kapatıldığı şeklinde yorumlanıyor. Yani e okul aslında hep açık oluyor. Lakin not girişi kapanıyor. Not girişi de e, ne zaman kapanıyor? E, Salı gününün akşamında genellikle kapanıyor. Yani salı günü geçtiğinde okullar cuma günü kapanıyor. Salı günü geçtiğinde en geç çarşamba günü kapanacaktır. Çünkü perşembe günü e, karneler basılacak ve cuma günü öğrencilere dağıtılacaktır. O yüzden salı günü veya çarşamba sabah saatlerinde karnelerin basımı için e okul sisteminden notların alınması için e okul not ve devamsızlık girişinin bu tarihlerde kapatılması beklenmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.